Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Biliyorsunuz uzun zamandır videoda atmıyorum. Çünkü video atılacak bir durum da yok ortada. Ne etkinlikler bitiyor ne ödüller ödül. Bugün de normalde video atmazdım ama e, yeni karakterler geldi. Oyunla ilgili aklımdan geçenleri, düşündüklerimi söyleyeceğim. Yani yüzde doksan tahminim doğrudur. Analizle ilgili bölümlü. Gerisinde de yenilikleri ve değişiklikleri anlatayım. Burada gördüğünüz gibi yeni iki, dört, altı tane karakter geldi. Ne yılıydı bu? Çin yılı, Japon yılı mı, bilmem ne yılı mıdır? Garip garip özellikler. Masoma karakterlerin güçlerini acayip bir değiştirdi. on sekiz bin yüz doksandı bizim şey yüz dokuzdu kariyer gücümüz. Bir anda on yedi bin dokuz yüz otuz dörde düştü. Bakın bunların güçleri de düştü. Şimdi burada şöyle bir durum var. Size söyleyeyim. Arkadaşlar bu karakterleri iki bin üç yüz karta çıkarttı. Yükseltmelerini bazılarınınki değiştirdi. Bazılarınınki de çok mantıksız yaptı. Anlayamadım. Bakın şuradan göstereyim size. Bunun beş seviyesini on bin altın istiyor. Şey, elmas istiyor. Ama bunun altı seviyesini on bin beş yüz istiyor. Ne alaka çözemedim. Şu karakter dört seviyesini dokuz bin istiyor. Bu da bir tuhaf. Şuna bakalım. beş level artık bin iki yüz. Çok saçma sapan bir şey oldu. Bunu da beş levelini on bir bin iki yüz elli istiyor. Bunu hesaplayan geri zekalı neye göre hesaplıyor anlayamadım. Bunun bir ve iki leveline, bir, iki ve üç leveline tamamen altın istedi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu karakter altınla yükseldi. Ondan sonra elmas istiyor. Hep iki bin üç yüz kart oldu.
Kaan'ın yüz lirasını.
Bunun da altı leveline on bin beş yüz elmas istiyor. Burada yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Şunu görmemiş olabilirsiniz. Şurada yetenek slotu eklemeye kalktığınızda, hadi oğlum, işte oyun böyle de bir takılıyor. Bak hepsi on. Görüyor musunuz? on. yüzde yüz yirmi taraftarı ekleyelim. Hadi öylesine ekleyelim. Gördüğünüz gibi hep onlar. Yani on altın.
Bu bir güzellik mi, kıyak mı? Bilmiyorum. Bence hiçbir bokta değil. Bak bu iki bin yüzde kalmış. Buna da yedi bin beş yüz istiyor. E verelim gitsin ya, ne olur ne olmaz, bir bakalım. altı level yapalım. on beş bin filan istiyordu çünkü. Yükseltmen olmuş. Altın mı elmas mı? Elmas. Onu kötü yapmışlar arkadaşlar. Başka yükseltecek bir karakterimiz var mı? Yok. İşte oyunda da böyle bir sıkıntı var. yedi leveline iki bin beş yüz istiyor. Geçin onu. Şu karakteri ben bir türlü anlayamadım arkadaş. İnşallah bunun altında yükseltmesi vardır. Değişmemiştir. Değiştiyse yandık. Buna kaç istiyor? Şuna dört leveline dokuz bin. Bakalım bu iki bin iki yüzde kalmış. Şunun dört leveline dokuz bin istiyor. Bir işe yaramaz. Bunlar da hep elmasa çevirmiş. beş leveline yedi bin beş yüz istiyor. Buna ne istiyor? Buna da sekiz bin yedi yüz elli istiyor. Ne alaka ben anlamadım. Dediğimiz gibi karakter kartlarını sekiz yüz seksene çıkartmış. Garip garip işler yapmış. Yeni karakterler benim hiç hoşuma gitmedi. Ama şurada şöyle bir durum da var. <laughs> Bu da çok tuhaf. Şimdi size göstereceğim. Umarım değişmemiştir. Bakın. Akıncı Viking botunun gücü yok. Hepsini dokuza çekmiş. dokuz, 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 on, on. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bunları alanlar vardı. Bak yediye düşürmüş sezon pasta. Adam güçlü bir aksesuar seti almak istiyordu. Bunlar sezon pas ödülleri. Hepsinin gücünü yediye düşürmüş. Niye yaptın arkadaş? Ne gerek vardı? Şuradaki karakter güçlerini eşitlemek için yapmış bunu. Bunun için neden? Yani niye? Sen milletin para vermiş, almış olduğu setlerin güçlerini düşürüyorsun. E çoğu adam yirmilik slot da aldı. E bunlar da işlerinde patladı. Neyse gelelim diğer konumuza. Sırayla gidiyoruz. Zaten etkinlikleri hiç bitirmiyorum, hiç oynamıyorum da. Günlük on üç maç atıyorum. Çıkıyorum, bitirmek de imkansız. yedi milyon, on sekiz milyon nasıl kasacağız? İşin en can alıcı noktası. Nerede bu? Evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz paket bin yedi yüz elli lira. Masomo bunu bilerek yapıyor. Niye biliyor musunuz? Bu paketi ilk alanlar, ilk alanlar şöyle göstereyim size.
Şuradan örnek vereyim. Burada mıydı? Yok. Nereden? Şu, şu olabilir mi? Bu da değil. Herhalde bir Türk oyuncudaydı. Hangisinde? Ha, Sessiz Fenerli'de miydi? Yok, onda da değil. Bu arkadaş da bu arada tebrik ediyorum. Altın krampon almış sanırım. Heh, şu arkadaş. Bu arkadaşı biliyorum. Bakın arkadaşlar. Koleksiyon gücü on iki bin altı yüz elli. Bütün karakterleri açmış. Burada Masomo yine bir oyunda pişlik yaptı. Bütün karakterleri açtırdı. Arkadaşlar bakın yirmi beş. Bütün karakterleri açtı bu arkadaşlar. Bu pakette. Kaç lira verdiler bilmiyorum. altı yedi level yaptılar ve bu ağızdan ağza yayıldı ve Masomo şu paketin satışında yine tabiri caizse ipneliğini yaptı. Bunu bilerek yapıyor. Çünkü bir oyuncu diğer oyuncuya söylüyor. İlk beş dakika altı dakika belli bir kotaları var bunların. Belli oyunculara, alışveriş yapan oyunculara tüm karakterleri veriyorlar. Ondan sonra bir umutla bu paketi alan hiçbir arkadaş bu karakterleri açamıyor ve ellerinde patlıyor. Bu oyun alışveriş yapılacak bir oyun değil. Yani benden beş kuruş da para çalışmaz. Şurada etkinlik. Bunu açalım. Trevor kartlar. sekiz yüzden bine çıkartmış. Her zamanki gibi. Şuna bakalım. Siz yorumlara da fikrinizi yazarsınız. Çünkü bu bazı eski destansılar şeyle açılıyordu. Hmm, altınla yedi level yapılıyordu. Şimdi o değişti mi değişmedi mi bilmiyorum. Bunu da daha karakteri tamamlayamadığım için nasıl olacak bilmiyorum. iki bin üç yüze çıkartmış hepsini. Şu paketi açalım. Siz de oyunlarda oyun içi fikrinizi falan yazarsınız. Zaten bak dokuz yüz yirmiye çekmiş bunu. Yani bu oyunda girin, oynayın. Zevkinize göre, kafanıza göre takılın.
Yani bu oyun para harcanacak bir oyun değil. Neden değil? Şu karakter millete sattı. Tamam mı? Şimdi bu karaktere tövbe etkinlik vermez. Onu da söyleyeyim size. Aynı şimdi bir, bir level etkinliğe katılmak için koyduğu karakter var ya. Onu iki üç diyerek satacak paketleri kafasına göre. Zaten satın alan enayi sayısı kaç tane bilmiyorum. Sağ olsunlar. Adamlar diyecek kendi paramızı arıyoruz. Tamam kardeşim, kendi paranı harcıyorsun da. E sen böyle satın almaya kalkarsan açarsın otoclicker V P N, botlarla otomatik maç atarsın. Oyuna girdiğinde bir tane de gerçek rakip bulamazsın. Böyle oyundan zevk alıyorsanız ayrı konu. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Şimdi bu paketler değişti ya. Benim en çok merak ettiğim şeylerden birisi de bu sezon pasta ne getirecek? Kerberos zaten tamam arkadaş ya. Video on dakika olmuş. Vallahi boş boş konuşuyoruz. Yani söve söve, seve seve artık bilmem ne yapa yapa oynuyoruz. Ya benden size kısaca bir tavsiye arkadaşlar. Para harcamayın. Çünkü bu fiyatlara ben bunlara çalışmıyorum. Kimse de bunlara çalışmıyor. Ama Masoma sizi enayi yerine koyuyor. Şu karakter bir levelini verdi şimdi. Değil mi? Bu karakter iki üç diye gidecek. Satacak ve aynı şu gördüğünüz karakterler gibi hepsi çöp olacak. Bakın bunlar çöp oldu. Bunlar artık hiçbir etkinlik beklemeyin ha. Şunu da on dört bin beş yüz standartta bırakmış. Bu sekiz bin yedi yüz elli. Garip garip rakamlar koymuş. Şurada da koleksiyona ne yapmış? Şunu geçici koymuş arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz on yedi gün sonra kayboluyor. Şurada dört bin koymuş. Madem böyle yapıyorsun yeşil parayı komple kaldır yavşak. Ne diye millet diyor. Arkadaşlar video bu kadar dediğim gibi. Çok uzadı. Yani benim için bu oyunda alınacak, satılacak hiçbir şey yok. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sizin aklınızda takılan benim analizim dışında başka bir düşünce fikirleriniz varsa gözden kaçırdım. Onları da söylerseniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.